Ya bu arada dün o Amouranth'ın şeyini anlattım ya size. O kadar emindim ki şeyin yorumları altında boş yapan insanların geleceğine. Çünkü abi şöyle üzücü bir şey var Türkiye'de. Bu tekrar bunun üzerine dile getireceğim. Ee, Türkiye'de Amouranth veya herhangi bir böyle hani şey streamer, OnlyFans veya bilmem ne bu tür insanlar üzerine konuşuyor. Milletin beyni kapanıyor. Sikiyle düşünüyor sadece. Çünkü sadece tek ahlak o herif. Gidiyor otuz bir çekiyor paso ama ona rağmen ahlak satıyor herkese. Çekme demiyorum bu arada. Çek yani. yedi yirmi dört çek abi. Hatta bence yani Twitch'e niye giriyorsun otuz bir çekeceğini? Pornhub'a gir. Ya niye uğraşıyorsun yani? Ama şey yani ahlak satması bana çok komik geliyor yani. Ulan sen sen zaten ünlü yapıyorsun. Ünlü yapan sensin oğlum. Senin yüzünden o kadar ünlü oluyor olay. Bitmiyor. Şey bitmiyor yani. Evet, yapan sensin. Ve yani şey de bitmiyor. Yok abi bitmiyor. Harbiden bitmiyor. Ya ustam yap. Yani burada yapma. Kimse yapma demiyor yani. Vallahi yapma demiyor. Yap abi yap. Bu şey yani normal bir şey. Ama sonra gidip ahlakını satma yani bunun. O da çok şey ama şey çok komik. Dediğim gibi yani bu konular hakkında ben objektif yaklaşıyorum arkadaşlar. Her zaman öyleyim. Yani bir tarafı duyarım. İlk önce yani dediğim gibi erkek veya kadın olsun fark etmez. Ee, suça uğrayana inanırsın. İnanırsından kastım yüzde yüz inan- inanmazsın. Bu inanmak şudur. Yani bu tür şeylerde taciz olaylarında tacize uğradım diyene inanarak başlarsın olayı. Skeptik olabilirsin. Bu bu arada bence herkesin hakkı. Herkes olmalı bu arada aynı zamanda. Ee, katılıyorum. Ha, inanmaya meyilli olursun. Ha, mağduriyetini ciddiye alırsın. Ama şeyde yaparsın tabii ki de. O dediğiniz gibi şey konusunda da katılıyorum. Hani skeptisizmi de korursunuz. Yani dersiniz ki diğer tarafı da dinleyelim. Bu denilen bir şey. Denmeli de bu arada. Katılıyorum buna. Sıkıntı bizde bu tür ahlak satma noktasına gelince beyin direkt kapanıyor. Direkt böyle anasına gömüyorsun. Sanki sen moral olarak çok yukarıdasın ona şeye göre. İnsanlara göre, şeye göre hani moral olarak çok daha iyi bir bireysin. Hep hiçbirimiz değiliz oğlum. Hepimiz yani aynı boku yapıyoruz. Hani kime ne satıyorsun yani? Kime ne ahlak ahlak satıyoruz? Oğlum Türkiye'de zaten her şey yasaklı olduğu için her şeyi illegal bir şekilde yapıyorsun zaten. Hani hangi ahlakı satıyorsun? Zaten yasaklı olduğu için Twitch'e giriyorsun. O stresini atmak için. Sonra ahlak satma ama yani. <laughs> İllegal çekiciler. Evet yok mesela bak adam yaptıkları az ama anlatın konuyu taraflı cımbızı anlattığını düşünüyorum. İki tarafından medeni olmadan erkeğin rage açıp benzerken moda geçtiğini söylüyorum. Ha katılırım bak mesela bak bunun gibi. Ha mesela bak dün mesela birisi vardı. Abi yalan yalan söylüyor diyen adam yerine mesela birisi böyle yazsa çok daha güzel. Bu arada dediğin haklı olabilirsin ve genellikle de öyle oluyor. Hani genellikle bir ta- iki taraf toksik oluyor ilişkilerde. Hani bir taraf olmuyor. Çift taraflı oluyor. Tek taraflı olan da var. Hani tek taraflı olan da var bu arada. O, o, o tür durumlar da var. Yani ne tür durum olduğunu bilmiyoruz ama mesela böyle yazmak var insani bir şekilde beyinle. Bir de diğer türlü yazmak var. Mesela bak bu çok güzel. Bu, bu kısmını göstereceğim çünkü bu, bu kısım beni zortlattı. Ayrı bir e, şey yapacağım. Göstermem lazım. Bak olay doğru yanlış onu dediğim yok ama Batu sürekli ana akımı savunduğu şeyleri savunup aksini iddia eden herkese kavga ediyor. Vatanı kurtarmış gibi savunuyor. Bu arada burada tersini iddia eden değil, orada dümdüz yalan diyerek öküz gibi giren herife laf etmiştim sadece. Altında da birisi asıl üsttekinde fik fikridir. Üsttekine bir şey demeyeceğim bu arada. Yan, doğru yanlış ben dediğim gibi şey yapmam. Ee, üstteki bence güzel yazmış. Talha'nın yazdığı fikridir. Katılırım katılmam ayrı bir konu. Alttaki çok komik ama. Yok yok alttaki çok güzel. Alonesa'nın dediği. Kendisini seviyordum bazı konularda ama cidden artık sıktı. beş senedir takip ediyorum. Son zamanlarda çok toksik zengin kişilere büründü. Param değişmedi. Yani ben... Dur bir dakika. Adam söylüyor parası çoğaldı ama cidden sonunda çok boş konuşmaya ve saçma sapan fikirlere daima az kişinin desteklediği şeyleri desteklemeye başladı. Devamını okumayacağım da şey olarak. Bir arkadaşlar ben hali vakti yerinde bir aileden geliyorum. Her zaman param vardı. Hani bu şey olarak hava olarak şey yapmıyorum yani. Şanslıyım. Bunu da her zaman söyledim. Hiçbir zaman da reddetmedim. Yani hali vakti yani kaç ülke dolaştım. Bunlara yani on sekiz yaşıma kadar dolaşmamın sebebi kendim para kazanmam değil. Evet. on yedi on sekiz yaşından beri ailemden para almadım. Bu ayrı bir konu. O, o da hani tamamen bağımsız bir şey ama yani para benim için bir şey değil. Şey noktasında. Değişken bir şey değil. Ve bunun için de çok şanslıyım bu arada. O da hani farkında olduğum bir şey. Hani mesela o, bu tür şeylerde düşünürken yani para sıkıntısı çekmediğim için o açıdan düşünemediğim veya düşündüğümde eksik düşündüğümün de farkındayım. Yani o, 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 onu da söyleyebilirim yani. Öyle de bir gerçek de var. Neyse, asıl güldüğüm şey sana katılıyorum aşağı okuma zamanın yoksa. Şimdi abi katılıyorum nasıl diyorsun oğlum? Adamla çelişiyorsun. Yani okumadan hiçbir siki dinlemediğin buradan belli. Adam diyor ki ana akımı savunuyor. Sen diyorsun ki az kişinin desteklediği şeyleri desteklemeye başladı diyorsun.
Ya okuduğunu anlamıyorsun. Benim dediğimi anlamıyorsun. Boş yapıyorsun yani. <laughs> Hani biriniz mainstream diyor, biriniz azınlık diyor. Birbirinize çelişen iki kişisiniz, birbirinize destek alıyorsunuz. Bu nasıl bir mallık? <laughs> Oku, okudu, okumuyorsunuz arkada, dinlemiyorsunuz bir de yani. Sıkıntı o. Ben mesela aynı şekilde mesela bu arkadaşın da e, mesela şu arkadaş da e, yine bir sistemde bulunmuş ama mesela ben bu, bu arkadaşın dediğinde de diyorum. Hani videonun devamında diyorum. Dediğim gibi yalan demeniz aptalca bu olaya. Yalan fikrini düşünebilirsin ama dümdüz yalan bu diyemez. Dememelisin. Demelisin ki iki tarafı dinle, yani empati yapın oğlum ya. Çok zor bir şey değil empati yapmak. İnsanların halini düşünmek. Diyeceksin ki abi. Yani orada mantık çok basit. Yani cidden yalan olduğunu düşünebilirsiniz. Bu ayrı bir şey. Yalan olduğunu düşünüyorum çünkü diğer tarafın ne dediğin, diğer taraftan da bir bilgi alamadık dersin. Yalan amına koyayım demezsin. Yani evet, kestirip atma, arkasını doldur en azından. Yani beyninin olduğunu kanıtla sadece yani. Emin konuşma. Ben bile emin konuşmuyorum. Yani yayını yapan benim, ben emin konuşmuyorum. Sen yani ve özellikle bu tür hani abuse konusunda, taciz konusundaki olaylarda dememek lazım. O daha da önemli. O o hani yani son zamanlar aşırı rahatsız olmaya başladığım bir konu. Türkler hep mağduru sevmiştir. Gariban görünce iş biçimimiz burkuldu. Bizim globalde aşırı sevici tutumu azınlık e, mağduriyet dönmeye başladı. Bizim toplumdaki sorgulamanı atlıyor, atlıyor böyle şeyler. Yok, tam tersine. Bizde tam tersine şu anda şey var, tersi var. Biz evet hep gariban sevmişizdir. Bu aralar garibana vurma var bizde. Değişti bu arada o. Eski evet bu arada hep vardı. Biz gariban hep severiz ama gariban bize benziyorsa severiz. Bizim mantaliteye benzemiyorsa tam tersine siktirsin gitsin diye tekme atarız. Yeni. Kadın kocam yok diyerek bir sürü kişi dolandırdı. Öyle bir şey söylemedi. Aynı zamanda bunu yapan adamın kendisiymiş. Adam böyle yap yoksa şey para kaybederiz diyerek kadını buna zorlamış. Kadın teknik olarak da söyle, zorladığını söylüyor. Yani olay yani okumamışsın, şey yapmamışsın, geliyorsun boş yapıyorsun. Ve öz, yani özür dilerim, birisine tier üç abone olacağım diye sevişeceğini düşünüyorsan <laughs> Allah akıl fikir versin, ne diyeyim yani.
Bu yüzden bana abone olmadım ama ben olurum abi. Evet zaten evli olduğunu biz biliyorduk ki. Aynen ya, bu evli olayı zaten üç sene önce dört sene önce çıkmıştı abi. Zorla yaptırıyorsa yaptırmasaymış çekip gitseymiş parasını alıp. Oğlum parası bankada, onun, onun ne altında. Aynı zamanda Twitch'leri, bütün OnlyFans'ı bilmem nesi. Arkadaşlar dediğim gibi yani birçoğunuz böyle deyip babanız farklı politik fikirler destekleyince evet abi yani oğlum takside adam önünüzde geçen kıza üf ne kız dediğinde evet abi diyen adamsanız bu dediğinizi siksen siz yapamazsınız. Yani o taksi ortamında bile adama siktir diyemiyorsan öbür ortamda hiçbir bok yapamazsın. Yani o mantıkla düşün. Çok basit bir denklemle anlattım sana yani. Yani o takside evet abi diyorsan öbür baskıda hiçbir sik yapamazsın. Yani ki ben de yapamıyorum bu arada yani o yüzden söylüyorum yani. Takside A K P olmuş <laughs> yani. Ve aynı zamanda bir de tabii ki de şey var, toksik ilişki denklemi var. Dediğim gibi bilmiyoruz o şeyi ama yani var yani. Yani saçım kötü oldu diyemeyen kuaföre burada atar yapıyor klavye üzerinden. Yok abi yapamıyorsun yani, hayat öyle bir şey değil, özür dilerim. Yapana saygım çok büyük de yani bir milyon kişide iki üç kişi yapıyordur yani. Aa, evet abi çok güzel olmuş deyip kalkıyorsun lan. Hani insanoğlu olarak bilmiyorum, confrontation ne zaman hani yüz yüze bir şey gelse içine sıçıyor herkes. Ben de sıçıyorum. Yani bir noktada evet taşma noktasına geliyor ki Amouranth'ta da taşma noktası bu olduğunu düşünüyoruz. Hani patlama noktası bu arada bir update daha var, onu da anlatayım. Dün işte yayına çıktı. Ayrılıyorlar büyük ihtimalle kocasıyla. Kocası ilk defa işte kendi sesini bu yani paylaşınca tabii e, dinlemiş, tamam deyip ayrılmışlar, şey yapmışlar, ayrılma sürecine girmiş deniliyor. E, kendi hesaplarını da two factor'ı da kendisi üzerine almış ama yani şu an yani güvendeyim falan diyor. Ama aynı zamanda bir de şey vardı. Kendi bir tane sosyal medyacısı content creator lead'i diye bir adam vardı. Kameramanın Twitch konuda. O herife de e, şey demiş. Hani bu o herif de biliyordu. Niye hani şimdi niye kimseye yardım etme diye laf soktuğunu anlamıyorum demiş. Ya öyle bir şey var ama dediğim gibi şey yok hani ekstra bir bilgi yok. Ama dün dün tek bahsettiği şey e, öyle bir an düzeldiler. Düzelmediler oğlum işte ayrıldılar onu diyorum. Hani düzelmediler. Ki şey çok ya bir dediğim gibi hani e, hangi tarafa inanıp inanmamak, ne kadar derecede inanmak, skeptical olmak herkesin hakkı. E, şey diyor hani şey çok üzücü. Eğer harbiden gerçekse şey kısmı çok üzücü. Hani artık sekiz saatten fazla uyuyabileceğim. Ee, istediğimi yapabileceğim. Televizyon izleyebileceğim. Kısmı çok üzücü. Çünkü harbiden dediğim gibi yani X Q C'den daha fazla yayın yapan birisi. X Q C'den daha fazla yayın yapmak çok ekstrem bir şey. Çok çok ekstrem bir şey. Bu denklem X Q C'nin karısı zorluyor olabilir. Yok, X Q C manyak. X Q C yeni ayrıldı ya Adept'ten. X Q C'den fazla yapmıyordur. X Q C'den çok daha fazla yapıyor bu arada.
Çok daha fazla yayın yapıyor. <laughs> Ahmet Tajiro. Gene bir barışta dönüyor. De barışmadılar dediğim gibi. Yani ayrılıyorlar. Sadece hani güvendeymiş Amouranth. Tek o. Ya dediğim gibi yani üzücü bir olay. Bildiğimiz şey bu. Ee, ama Allah aşkına bu tür tartışmalı konularda arkadaşlar, tartışmalı konularda fikrimiz aynı olsa bile dinleyin. Çok zor değil dinlemek. Yani ben bir şey anlatıyorsam düzgün dinleyin en azından. Bu arada katılmayabilirsiniz. Bana katılmamak en büyük hakkınız. Götünüzle dinlemeyin abi. Tam ne dediğimi dinleyin en azından. Ondan sonra kendi fikrinizi oluşturursunuz. Zaten kendi fikriniz vardır. Ama dinle yani. Yani ben seninle aynı şeyi düşünmüyorsam sana saldırmıyorum. Öyle bir şey olmuyor. Salakça bir şey söylüyorsanız saldırıyorum. Çünkü yani bu platformda kendi şeyimde, yani bu benim çöplüğüm olarak düşünüyorum. Hani benim çöplüğümde salakça bir şey söyleyebilirsiniz. Ama cevabını aldığınızda niye salakça bir şey söylediğimde söyleyemiyorum diyemiyorum. Söyleyebiliyorsun. Sadece laf çakıyorum geriye. Arada fark var. Ve hani dediğim gibi bana katılmayan çok insan vardı o chatte. Az, bu az önce de oldu. Yani sadece ya empati kurmuyorsanız ben de size empati kurmam. Hemen abone olun.